Geldik Şakir Paşa ailesinin üçüncü çocukları Ayşe'ye. Ayşe bin sekiz yüz doksan beş yılında İstanbul'da dünyaya geliyor. Hakkiye'nin tersine daha ılımlı, daha doğal fakat biraz da fevri bir karaktere sahip. Ayşe'nin yaşamına dair detayları az da olsa yeğeni Şirin Devrim'in kitabından ama daha çok kızı Nermidil Erner Binark'ın yazdığı Şakir Paşa Köşkü, Ahmet Bey ve Şakirler kitabından öğreniyoruz. Şakir Paşa'nın çocukların eğitimine büyük önem verdiğini biliyoruz. Dönemin şartlarından dolayı Hakkiye ve Ayşe yalnızca evde eğitim alıyorlar. İngilizce ve Fransızca hocaları var. Aynı zamanda özel Türkçe dersi ve jimnastik dersi de alıyorlar ve bunun yanında özel piyano dersi de alıyorlar. Yani dönem şartları için gerçekten büyük ayrıcalıklar. Ayşe'nin özellikle piyanoya yeteneği var. Kızı Nermidil Hanım şöyle aktarıyor. Müziğe yetenekli olan annem iyi bir amatör piyanist olmuştu. Annem her zaman saatlerce piyano çalışır, ne zaman üzülse ve sevinse saatlerce piyanosunun başında olurdu. Şirin Devrim de ailenin piyanisti ve en sevdiği teyzesi olarak bahsediyor Ayşe'den kitabında. O dönemde ne kadar batılılaşan bir aile de olsanız, kız çocuklarınıza eğitim de aldırıyor olsanız belli gelenekler hala tüm toplumda devam ediyor. Ayşe'nin babasının onun için seçtiği kişiden başka biriyle evlenmekten başka bir şansı yok. Ayşe'nin evlilik hikayesi şöyle gelişiyor. Bildiğimiz gibi Selanik'te bir otel yapılma durumu var ve bununla Şakir Paşa'nın kayınbiraderi Mithat Bey ilgileniyor. Mithat Bey aynı zamanda asker ve komutanı Ahmet Faik Bey var. Ahmet Faik Bey ile bir gün Selanik'te kordon boyunda piyasa yapmaya çıkıyorlar. Mithat Bey de hava atmayı biraz seven bir e, karaktermiş. Bu otel inşaatının önünden geçerken oteli Ahmet Faik Bey'e, yani komutanına gösterip orayı eniştesi Şakir Paşa'nın yaptırdığını ve kendisinin bunu ona yaptırmasını söylediğini iletiyor. Ahmet Faik Bey de ona aferin sana diyor ve Şakir Paşa'nın evlenecek kızı var mı diye soruyor. Mithat Bey de büyük kızı bir subayla evli ama küçük kızı henüz bekar ve ondan çok daha güzel, uzun sarı saçları, mermer gibi bir teni var diye övüyor Ayşe'yi. Ama Şakir Paşa'nın en sevdiği kızıdır, ona prensesim der her zaman. Yani öyle kolay kolay vereceğini sanmıyorum diyor. Burada öyle bir muhabbet geçiyor ve Ahmet Faik Bey aslında orada Ayşe ile evlenmeyi kafasına koyuyor. Ayşe'nin de talipleri çıkıyor ama Şakir Paşa Ayşe'yi çok sevdiği için hani kimseyi ona layık göremiyor ve gelen bütün teklifleri sudan sebeplerle geri çeviriyor. Başta Ahmet Bey de reddediyor ama Cemal Paşa'nın olumlu referansı sonucunda biraz görüşmek zorunda kalıyor. Yani bu teklifi kabul ediyor, görüşme teklifini. Ahmet Faik Bey'in kırmızı bir arabası var. Bunun hikayesini de belki bir shorts'la anlatırım. İlginçtir çünkü. O zamanlarda da İstanbul'da çok araba yok ve bu kırmızı araba çok dikkat çekiyor.
O da görgüsüzlük yapmamak için hani ben Ayşe'yi istemeye gidiyorum, kızını istemeye gidiyorum, hava atmak gibi olmasın diye bu arabayı köşede bırakıyor ve yürüyerek gidiyor Şakir Paşa'nın yanına. Şakir Paşa da bir şekilde bunu öğreniyor ve çok hoşuna gidiyor. Ve Ayşe'yi Ahmet Bey'e vermeye razı oluyor bu güzel hareketinden dolayı. Ahmet Faik Bey'in Ayşe'yi isteme olayı bin dokuz yüz on üç senesinde gerçekleşiyor. Şimdi Şakir Paşa Ayşe'yi Ahmet Faik'e verdiğinde Ayşe henüz Ahmet Bey'i hiç görmemiş. Çok merak ediyor ama bir yandan da görmediği biriyle tabii evleneceği için çok tedirgin. Hani nişanlısı diyelim çünkü o zaman artık öyle geçiyor. Nişanlısını çok merak ediyor. Bir gün bir yere giderken jandarma komutanının oradan geçeceği söyleniyor. O da nişanlısını görmek için o kalabalık arasına giriyor. Ama o itiş kakış arasında çamura batıyor gibi bir hikaye var. Ve e, bunu daha sonrasında Ayşe Ahmet Bey'e anlatıyor. Bunu da Nermidil Hanım aktarıyor bize. Babam annemi aradı, bu hikayeyi anlatır gülerdi diye. Nihayet büyük gün geliyor. Şakir Paşa Ahmet Faik Bey ve ailesini yemeğe davet ediyor. Ayşe'yi karşısına alıyor. Söyle bakalım prensesim, nişanlının ve ailesi için akşam yemeği olarak ne yaptıralım? O da ıstakoz diyor. Ee, Şakir Paşa da diyor ki ıstakozu başka zaman yaptırırız. Kuru fasulye pilav olsun bu sefer. Bu Ayşe'nin içine sanırım sinmemiş. Hatta diziye de aktarılmış bu diyalog ve Ayşe'nin verdiği o yemek, istediği yemeğin yapılması mücadelesi. Aslında Şakir Paşa'nın seçimi isabetli bir seçimdi muhtemelen. Çünkü Ahmet Faik Bey'in ailesinin kültürel yapısı Şakir Paşa ailesinin kültürel yapısından çok daha farklı. Bildiğimiz Anadolu kültüründen gelen bir aile. O yüzden kuru fasulye ve pilav seçimini muhtemelen bilinçli olarak tercih ettirdi. Şakir Paşa kızı Ayşe'ye bin dokuz yüz on dört yılında muhteşem bir nikah töreni yaptırıyor. Düğün daha sonra yapılacak ve bu nikahtan sonra Ayşe'ye ne çeyiz istediğini soruyor. Ayşe de çeyiz istemediğini, bir ev istediğini söylüyor çeyiz yerine. Şakir Paşa da bunu kabul ediyor. Bankaya sekiz yüz lira yatırıyor ev alınması için. Daha sonra da bildiğimiz o talihsiz olay yaşanıyor. Şakir Paşa Afyon'a gidiyor, Suat, Lala ve Cevat Şakir alarak ve orada Cevat Şakir tarafından öldürülüyor. Tabii bütün aile perişan. Ayşe de şok içerisinde. Bu büyük bir yankı uyandırıyor. Bütün basında yazılıyor. Hani İstanbul'da e, çok konuşuluyor o dönem. Ayşe de o şok içinde Ahmet Bey'e bu rezalete katlanmaya mecbur değilsin Ahmet, istersen beni boşa der. Ahmet ise bu söze şiddetle itiraz eder ve Ayşe'ye sarılarak senin bir suçun yok ki Ayşe, hemen evleneceğiz der. bin dokuz yüz on dört senesinde de evlenirler. Ayşe babasının ölümünden sonra hep siyah giyer. Düğününde de ısrarla adadaki bir Rum terziye bir gelinlik diktirirler ve onu giyer. Çeyiz olarak da elinde yalnızca ablasının süslü bir geceliği vardır. Çünkü babasının onun için bankaya yatırdığı sekiz yüz lira Şakir Paşa'nın imzası taklit edilerek çekilmiştir. Şakir Paşa öldükten sonra Sarı Hala tek başına yaşıyor ve Ayşe ile Ahmet Faik Bey'e onunla yaşamasını, eğer onunla yaşarlarsa bütün mirasını onlara bırakacağını söyler. Yani bunu teklif eder. Ama Ayşe bunu kabul etmez çünkü Sarı Hala annesine hep çok kötü davranmıştır. Bu teklifi reddettikten bir hafta sonra da Sarı Hala ölüyor. Tüm servetini de Hayrettin ve Muhittin Lalalara bırakıyor. Aslında Şakir Paşa ailesi zor bir dönemde. Zaten savaş var, işte Şakir Paşa yeni öldürülmüş, Cevat Şakir hapiste. Ona rağmen servetini aileye bırakmıyor. Aile gibi gördüğü muhtemelen Lalalara bırakıyor. Tabii ki de neler yaşandığını bilemeyiz ama büyük bir sıkıntı olduğu biraz aşikar. O dönemde aile her ne kadar günlük yaşamına devam etmeye çalışsa da aslında genel duruma baktığımızda çok kötü bir dönemden geçiyor. Hem aile olarak hem de Osmanlı'nın zaten son dönemi. Balkan Savaşı yaşanmış, Balkanlarda yani bütün aslında periferide bir ayaklanma var. Anadolu fakirlik içerisinde, Birinci Dünya Savaşı başlıyor, İstanbul işgal altına alınıyor, yani milli mücadele var ee, ve bir yandan da kendi aile içerisinde yaşanan olaylar ve yine de hayatı devam ettirme çabası. Ahmet Faik Bey'in de olaylı bir askeri ve siyasi hayatı var. Tabii ki de onun yaşamına bu videoda girmeyeceğim. Belki damatlar için ayrı bir video yaparım. Ama şöyle bir sıralayacak olursak, kendisi bin dokuz yüz beşte Harp Okulu'ndan mezun oluyor. Sonra bin dokuz yüz dokuz yılına kadar Yanya'da görev yapıyor Yunanistan'da. otuz bir Mart vakası sırasında Kurmay Yüzbaşı olarak İstanbul'da görevli. Sonra Yıldız Polis Okulu'nun müdürü oluyor. Bir e, valilikler dönemi var. bin dokuz yüz on sekiz yılında Sivas Valiliği yaparken ki burada da yaşadığı bir sürü olaylar var. Bir karar alıyor, istifa ediyor ve bir daha siyasi herhangi bir görevle e, ilgilenmeme sözü veriyor kendine. Gerçekten de sonrasında herhangi öyle bir görevde görmüyoruz kendisini. İstifa etse de başına geleceklerden çok kurtulamıyor. bin dokuz yüz on sekiz yılında Malta sürgününe gönderiliyor. Yine ayrı bir hikaye. bin dokuz yüz yirmi bir yılında bir grupla kaçış planı yapıyorlar ve gerçekten de kaçıyorlar adadan. İtalya'ya, oradan Almanya'ya. Almanya'ya gittiğinde Ayşe de onun yanına gidiyor. Bu arada bu Almanya olayına kadar Ayşe iki kez hamile kalıyor. İkisinde de doğum sırasında çocuğu ölüyor. Bu Almanya'ya Ahmet Faik Bey'in yanına giderken de annesi ona diyor ki orada doktorlara görün bu hamilelik durumun için. Ayşe de annesinin bu sözünü dinliyor. Almanya'da bir jinekolog buluyorlar. Onunla görüşüyor ve ameliyat oluyor. Ancak bu ameliyattan sonra çocuk sahibi olabiliyor. bin dokuz yüz yirmi beşte Nermidil, bin dokuz yüz yirmi yedide de Erdem doğuyor. Dönelim. bin dokuz yüz yirmi bir yılında Almanya'dalar ve altı aylık bir Almanya süreçleri var. Almanya günleri Ayşe için zevkli geçiyordu. Şu satırları okumak istiyorum size. Annemle babam Almanya'da altı ay kadar kaldılar. Annem orada bulunduğu sırada çok iyi vakit geçirmişti. Genç bir kadındı. Bütün ömrünce kapalı bir hayat yaşamıştı ve burada dört duvar arasından çıkıp padişah korkusu ve tutuklanma endişesinden kurtulunca gününü gün etmeye başlamıştı.
Aslında anlıyoruz ki Ayşe'nin de hani o baskıdan çıktığında yaşamaya olan arzusu çok yüksek. Her ay operaya ya da bir konsere gidermiş. Babamın kendisiyle gelmediğini söylerdi. Bu farklı kültürlerde büyüme meselesi bu tarz detaylarda muhtemelen kendini gösteriyor. Talat Paşa ailesiyle de sık sık görüşürlermiş. Bir gün annem Talat Paşalarla beraber baloya gitmeyi planlamış fakat babam böyle şeyleri sevmediği için gitmek istememiş. Annem de onu kırmamış ama gitmeyi de çok istiyormuş. Usulca yeni aldığı gece elbisesini ve ayakkabılarını banyoya saklamış. Sonra geceliğini giyip yatağa yatmış. Babam uyuduktan sonra sessizce kalkmış, banyoda giyinmiş ve Talat Paşalara gitmiş. <laughs> Balodan döndüğünde saat sabahın beşiymiş. Babam hala uyuyormuş. Babam annemin bu baloya gittiğini hiçbir zaman öğrenemedi. Yani gerçekten büyük cesaret. Tabii dediğim gibi altı ay kalıyorlar burada ve sonrasında ülkeye dönüş yapıyorlar. Ve Samsun'a gidiyorlar bin dokuz yüz yirmi iki yılında. Çünkü İstanbul'a dönemiyorlar, kuşatma altında. bin dokuz yüz yirmi üç yılında kuşatma kalkınca oradan İstanbul'a geçiyorlar. İstanbul'da da yine ticaretle uğraşmaya devam ediyor Ahmet Faik Bey. bin dokuz yüz otuz yılına geldiğimizde Nermidil beş yaşında, Erdem de üç yaşında. Bütün aile gemiyle Arjantin'e gidiyor. Arjantin'de Ahmet Faik Bey bir sigara fabrikası kuruyor. Bu Arjantin günlerine dair Nermidil Hanım'ın aktardığı bir paragrafı okuyacağım size. Çünkü annesinin durumunu net bir şekilde anlatıyor burada. Arjantin'e geldikten sonra karanlık, çirkin bir otele inmiştik. Hepimiz aynı odada kalıyorduk. Babam işe giderdi. Biz iki kardeşse bütün gün annemizle birlikte otel odasında kalırdık. Bugün düşündüğümde geçirdiğimiz günlerin annem için çok sıkıcı, bunaltıcı günler olduğunu görebiliyorum. Bir evde sıcak bir yuvada kalmıyorduk. Çalışmıyordu. Yapacak hiçbir işi yoktu. Arkadaşı yoktu. İspanyolcayı henüz öğrenmediğinden gazete ya da kitap okuyamıyordu. Üstüne üstlük bütün gün iki küçük çocukla uğraşmak zorundaydı. Otel de berbattı. Bu otel bende hayal meyal hatırladığım büyük adadaki yemek odasıyla mutfak arasında bulunan uzun, çirkin koridoru çağrıştırıyordu. Bir de koridor boyunca uzanan rafı ve rafın üzerindeki gaz lambalarını. Şimdi böyle yirmi yıllık sürece baktığımızda hani Ayşe ile evliliği bin dokuz yüz on dörtten aldığımızda bin dokuz yüz otuza kadar ki bin dokuz yüz otuz beşe kadar sürdürelim bunu. Çünkü Ayşe ve Ayşe çocuklarla bin dokuz yüz otuz üç yılında dönüyor. Ahmet Faik Bey bin dokuz yüz otuz beş yılında kesin dönüş yapıyor. Ya bu yirmi yirmi bir yıllık döneme baktığımızda Ahmet Faik Bey'in hayatı, işte görevleri, sürgünü, yer değiştirmeleri, Ayşe'nin de zaman zaman ona katılması, çünkü Gaziantep Valiliği, o zaman Ayıntap tabii adı. Ayıntap Valiliği döneminde de Ayşe Antep'e gidiyor. İşte Almanya'ya gidiyor, Arjantin'e gidiyor. Yani şeyi düşünebiliyor musunuz? E, dolaşımı ve çok farklı <laughs> coğrafyalarda e, ilginç görevler bunlar. En nihayetinde artık bin dokuz yüz otuz beş yılından sonra e, İstanbul'dalar. Şakir Paşa apartmanında yaşıyorlar. Sonra Büyükada'da köşk satıldıktan sonra Ahmet Faik Bey Ayşe orayı çok sevdiği için farklı bir yerde bir arsa alıp oraya ev yaptırıyor. Orada da yaşadıkları dönem var. Genel olarak Ayşe ve ailesinin yaşamı bu şekilde şekillenmiş. Yine kızı Nermidil Hanım'ın kitabında Ayşe ile ilgili aktardığı ve beni de şaşırtan bazı detaylarla bitireceğim bu yayınımı. Şimdi şaşırtıcı gelen şeylerden biri şu. Ayşe'yi biz dizide de öyle izliyoruz. Genelde de böyle aktarılıyor. Daha yumuşak huylu, daha doğal, hani böyle Hakkiye daha sert, daha açık sözlü ya. O daha sanki böyle ara arayı bulan, işte daha aileyi yatıştıran, biraz da fevri bir karakter ama. Yani hızlı karar alabiliyor. Mesela işte babası onu Ahmet Bey'e verdiğinde birden gidip kendimi kayalıklardan atacağım gibi şeyler söyleyebiliyor. Ama genel olarak yumuşak huylu olduğunu, olduğunu biliyoruz. Buna rağmen kızı Nermidil Hanım'la ilişkisi e, çok kötü. Yani en azından Nermidil Hanım'ın aktardıkları bunlar. Annesiyle ya kesinlikle bir anne kız çatışması var. Gerçi kimde yok bu ama özet olarak şunları söyleyebilirim. Hiç anlayışlı bir anne değil kızına karşı. Son derece sert ve duyarsız bir anne üstüne üstlük. Ayrıca Ayşe'nin kendi kardeşlerine karşı zaafının olduğunu ve bu zaaftan dolayı yine Nermidil'e kötü davrandığından bahsediyor. Yani kendi kızına. Ve bir süre sonra o da annesi İsmet Hanım gibi Rufai Tekkesi'ne bağlanıyor. Eşi Ahmet Faik Bey bin dokuz yüz altmış yedi yılında vefat ediyor. Tabii elli üç yıllık hayat arkadaşını kaybettikten sonra toparlanamıyor, çok sarsılıyor. Kızı Nermidil Hanım bu konuyu şöyle değerlendiriyor. Annemin hayattaki bütün sorunları hayatta onu sevenler tarafından halledilmişti. Direnmeyi, mücadele etmeyi bilmiyordu. Bir ara belki baban şık bir adam değildi ama kaya gibi sağlamdı. Sırtımı dayayabileceğim biriydi demişti. Şimdi ise sevdiği varlıktan başka ona güç veren desteğini de kaybetmişti. Kendini tamamen kedere terk etti. Ayşe ile ilgili aktaracaklarım bu kadar. Bir sonraki yayınımız Suat'la devam edecek.